E, buyurun beyefendiciğim. He. E, benim benim. Ya geç kaldım telefonu açmaya. Kürekle uğraştım. Sapı kırıldı. Niye? Ya neden kırıldısı var mı ya? Köpek öldü, onu kömeydim, ondan kırıldı. He, köpeğiniz öldü. Neden mi öldü? Havuza düştü hayvan. Ya ben de bilirim köpek güzel yüzüydü. Havuz poştu, çakıldı hayvan. Poş, kimi boşalttı? İtfaiye boşalttı. Vallahi ben boşaltmadım beyefendi ya. Ya ev yanınca ha, su kalmadı. Havuzdan aldılar suyu. He, he evde yandı ya. Neden mi yandı? Annenizin cenazesine gelenlerden birisi unuttu sigarayı. E, tutuştu koltuklar, gece fark edemedik onu. Ev yandı, kül oldu, bitti. Lan ne felaket tellalı ya, olanları anladıyım sana ya. He. E anneniz de öldü. He. Ya ne bağırıyorsun sanki ben öldürdüm kadını. Kalp krizinden öldü ya. Niye mi kalp krizi geçirdi? Ya senin karı aldattı seni kendi yatak odanızda. Adamla yakaladı onu. Kadının kalbi dayanamadı. Ee, ya bana niye küfür ediyorsun kardeşim? Ben mi aldattım seni ya? Ee, ne? Hep negatifim. Pozitif haber yok mu? Var. Pozitif haber, haber var beyefendiciğim. Ee, var. Hani sen bir korona testi yaptırmıştın ya. Ee, onun sonucu pozitif çıktı, müjde. Ee, lan ne küfür ediyorsun? Ayıp.